Bir gece yarısı uyandım aniden yatağımdan. Odamda anlamını bilmediğim boğucu bir sessizlik ve sanki içimde esiyordu dağların bütün soğuk rüzgarları. Ölümün soğuk nefesi sarmıştı adeta dört bir yanı. Hiç fark etmedim gelişini. Manalı bakışlarla, gülerek bana bakmana bir anlam veremedim. Nereden bilecektim ki bu bir veda gülüşüydü ve ölümün soğuk nefesinin senin için geldiğini. Kalkıp sana sarılmak istedim. Ama sanki tutuyordu birileri beni. Çırpınışlarım fayda bile etmedi. Ve sen sessizce çıkıp gittin. Öyle arkanda çaresizce baka kaldım. Ne acelen vardı? Neden bu ani gidişin? Hayallerim vardı, hayallerimiz vardı yarınlara dair. Sen sırtımı dayadığım koca çınar, bana güven veren yıkılmaz dağımdın. Oldu mu şimdi? Bizi böyle yalnız, kimsesiz bırakıp bu ani gidiş oldu mu be babam? Yaşama dair ne varsa alıp gittin. Bir başımıza boynu bükük kala kaldık işte. Kanadı kırık kuşlar gibiyiz. Bir kuytuda yığılıp kalmışçasına çaresiz ve sahipsiz. Üşüyorum baba, üşüyorum. Karşı koyamıyorum içimdeki fırtınaya. Yokluğun Süphan Dağı'nın ayazı gibi donduruyor ruhumu. Gidişin beni güneş görmüş bahar karları gibi eritti, yok etti. Hiçbir şey teselli olmuyor. Hiç kimse doldurmuyor boşluğunu. İçimde açılan derin uçurumu hiçbir şey kapatmıyor.
O sıcaklığını özledim. O eşsiz gülüşünü özledim. Hani o çok farklı olan dünyanın en güzel kokusu var ya, baba kokusu. İşte onu özledim babam. İşte onu özledim. Oldu mu? Oldu mu böyle sessizce çekip gitmek? Yıkılmış hayaller, kırılmış umutlarla, veda bile etmeden çekip gitmek oldu mu babam? Oldu mu? Bir yıldız gibi kayıp gittin. Ama engel olamadım işte. Ölüm seni benden alıp götürdü. Işıklar yoldaşın, devrin daim olsun canım babam. Devrin daim olsun.